Salonumuza teşrif ettiler. Sayın Bakanım, hoş geldiniz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Avrupa Birliği Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü, Avrupa Birliği Mali Programlar Dairesi Başkanlığı tarafından düzenlenen programımızı onurlandıran Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum efendim. Buyurun Sayın Bakanım.
Ümit ediyorum ki yaşadığımız bu zorlu süreç geçmişin hatalarından ders çıkarmamıza, uluslararası ilişkilerde yeni ve e, temiz bir sayfa açmamıza da vesile olur. Aklı selim e, tüm dünyaya hakim olur, kısır çatışmalar son bulur, dostluk ve işbirliğinin tüm insanlığın faydasına olduğu her kesim tarafından idrak edilir. İşte böylesine kritik bir süreçte biz Türkiye olarak e, A B ile ilişkilerimizi güçlendirmenin, tam üyelik yolundaki çalışmalarımıza odaklanmanın her zamankinden daha elzem olduğunun bilincinde olarak hareket ediyoruz. Ekonomik, siyasi, sosyal alanlardaki işbirliği faaliyetlerimizi, uyum düzenlemelerimizi hız kesmeden sürdürüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından yakın zamanda açıklanan hukuk, insan hakları ve ekonomi alanındaki reform paketlerimiz aslında bunun en güzel yansıması. Bu anlamda A B ile uyum sürecinde başvurduğumuz başlıca mali araçlardan olan katılım öncesi mali yardım aracı ve birlik, birlik programlarımızdan önümüzdeki dönemde çok daha fazla istifade etmek elbette istiyoruz. Ülkemizin de eş finansman desteği verdiği bu programlar aday ülkelerin üyelik öncesi çalışmalarına önemli bütçe destekleri sağlıyor. Bu programlarla sağlanan mali destek ve teknik yardımlar bakanlığımızın genel teşvik ve destek sisteminin de aslında önemli bir ayağını oluşturuyor. Bugüne kadar İ P A kapsamında yaklaşık sekiz yüz milyon avro destek sağladık. Destek verdiğimiz projeler oluşturdukları ekonomik katkının yanında ülkemizin A B mevzuatıyla ve standartlarıyla uyumunda da önemli bir işlev görüyor. İşte iki gün sürecek bu önemli etkinliğimizin A B ve ülkemizin önceliklerini dikkate alarak desteklediğimiz rekabetçi e, sektörler programı kapsamındaki başlıca projeleri sahibinden dinlemenize fırsat verecek. Ülkemizin yeni fonlar çekilmesine de e, önemli bir işlevi yerine getirmiş olacak.
Yine aynı şekilde beş milyon avro bütçeli açık inovasyon, otonom araç geliştirme ve test platformu projesiyle de otomotiv sektöründeki paydaşların uzaktan çalışabileceği bir platformu hayata geçireceğiz. Bu sayede araştırmacılarımız tek bir platform üzerinden yazılım ve donanım geliştirebilme imkanına sahip olacaklar. Yine projelerimiz arasında öne, öne çıkan öncelikli alanlardan biri de işletmelerimizin dijital dönüşüm yetkinliklerinin geliştirilmesi. Yatırım A B programı dışında iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi yedi döneminde Tek Pazar, Ufuk Avrupa ve Dijital Avrupa programları da hayata geçirilecek. Yaşanan bu gelişmeler A B ile ticari, finansal ve siyasi ilişki içerisinde olan aslında tüm ülkeleri etkisi altına alıyor. Dolayısıyla oluşturulan bu finansman mekanizmalarına aday ülke statüsündeki A B'nin e, en büyük ticaret ortaklarından olan ülkemizin de erişebiliyor olması oldukça önemli. Türkiye olarak A B'deki bu gelişmeleri yakından izliyor. Ulusal mevzuatımızı ve teşvik sistemimizi A B ile uyumlu hale getirmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Yeni dönemde yürütülecek birlik programlarına katılmak ve A B katılım öncesi mali fonlarının sanayimizin dönüşümüne katkı sağlamasını sağlamak, katkı sağlamasını tetiklemek için bakanlık olarak biz gerekli çalışmaları diğer bakanlıklarımızla, özel sektörle, kamu kurum ve kuruluşlarımızla beraber vakit kaybetmeden atıyoruz. A B mevzuatıyla uyumlu enerji etiketlemesi çerçeve yönetmeliğini bir Mart iki bin yirmi bir tarihli Cumhurbaşkanı kararıyla hayata geçirmiş olduk. Bu çerçeve yönetmelikle ürünlere yönelik eko tasarım ve enerji etiketlemesi mevzuat çalışmalarını ülke olarak tamamlamış olduk. Diğer taraftan e, ulusal yatırım teşvik sistemimizi Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın öncelik verdiği alanlarla uyumlu olacak şekilde genişletmek için de çalışmalarımıza hız veriyoruz. Hem Avrupa Yeşil Mutabakatı'na uyum hem de yeni dönem birlik programlarına katılım amacıyla Rekabetçi Sektörler Programı kapsamındaki mali yardım ve teknik destek proje hazırlıklarımızı biz şimdiden başlatmış durumdayız. iki bin yirmi bir yirmi yedi döneminde A B'den sağlanacak katılım öncesi fonlar ve A B birlik programlarına ulusal katılım noktasında tüm paydaşlarımızın gayretini ben görebiliyorum. İnşallah güzel neticeler biz bu dönemde almayı başaracağız.
bin dokuz yüz doksan altı yılında Gümrük Birliği Anlaşması'nın kabulüyle başlayan ve her iki ülke tarafından önemli kazanımların elde edildiği ticari birlikteliğimizin yeni dönemde çok çok daha ileri, ilerilere taşınacağına ve yeni kazanımlarımızın hız alacağına ben yürekten inanıyorum. Elbette biz A B üyelik sürecine sadece şartları gereği ya da ekonomik çıkar bakımından yaklaşmıyoruz. Avrupa Birliği'nin insan hakları, hukukun üstünlüğü, fikir hürriyeti, serbest ticarette dayalı değer yargıları bizim medeniyet değerlerimizle, e, medeniyet anlayışımızla örtüştüğü için A B ile bir ortaklık kurmak istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın sıklıkla ifade ettiği üzere biz ülkemizin geleceğini Avrupa'da görüyoruz. Bununla birlikte Avrupa'nın geleceğinin de Türkiye'ye bağlı olduğunu inanıyor. Türkiye'nin üyelik sürecinin A B açısından bir sınav olduğunu görüyoruz. Savunulan temel ilkelerin ne kadar özümsendiği, özellikle çok kültürlülük iddiasının ne kadar samimi olduğu, Avrupa Birliği'nin önümüzdeki dönemde ortaya koyacağı yaklaşımlarla ortaya çıkacak. Zaman zaman duraksamalar olsa da Türkiye olarak ilk adaylık başvurusu yaptığımız tarihten bugüne kadar A B üyelik sürecimizden biz aslında hiç sapmadık. Taahhütlerimizi aksatmama noktasında azami gayret gösterdik. altmış iki sene önce nasıl kararlıysak bugün de aslında aynı şekilde kararlıyız. Süreçte karşılaştığımız zorluklar tam üyelik kararlılığımızı asla etkilemedi. Avrupalı dostlarımızdan da aynı gayreti görme arzusunda olduğumuzu ben buradan, bu kürsüden de tekrar ifade etmek istiyorum. Tüm proje sahibi kurum ve kuruluşlarımıza, bakanlık çalışanlarımıza, A B Türkiye Delegasyonu'na, Dışişleri Bakanlığımıza ve davetimize icabetlerinden dolayı tüm misafirlerimize tekraren teşekkür ediyor.
Sayın Bakanımıza